Altı Kış. Yazan ve okuyan Erol Çelik. Kar botlarım olmasına rağmen ayaklarım donuyor, bu çaresizlik hissi sinirlerimi iyice geriyordu. Hipotermi nöbeti bende her zaman ayaklardan başlar, bir mikrop gibi hızla yayılır ve en önemlisi bu merete yakalandığım an en az yarım saat olduğum yerde zangır zangır titrerdim. Hem de ne titreme. Tüm kaslarım çıldırmış gibi sarsılır, çenem ve boynum kasılmaktan mahvolurdu. Bunları bildiğim için ödüm patlıyordu. Diğer yandan durmak istiyordum. Durmak, rehavete kapılıp dinlenmenin o huzur dolu kucağına uzanıp hiçbir şeyi umursamamak istiyordum. O rehavet halini o kadar çok istiyordum ki yumuşacık, pamuk gibi karın üzerine yatmak, 5 dakika gözlerimi kapatmak, bu sonsuzluk algısından, bu çaresizlikten kurtulmamı sağlayacakmış gibi geliyordu bana. Şu an ve galiba tüm hayatımdaki her şeyin anlamı bu 5 dakikada gizliydi. Batonlarımı kara daha sert vurdum. Böylelikle vücudumun her yerinde bir titreşim oluşmasını ve aklımı saran o yapış yapış hissin temizlenmesini sağlamaya çalıştım. Bileğime gevşekçe bağlı olan o pahalı sopaları taşıyacak dermanım kalmamıştı. Ama onları sıkı sıkıya kavramak ilkel bir güven hissi uyandırıyordu içimde. Oysa avuçlarımı bir açabilseydim, yüzüstü yere düşmeyi bir başarabilseydim, soluğumun sıcağıyla eriyen karların üzerinde birazcık olsun dinlenebilseydim, dünyalar benim olacaktı. Kafamın içindeki uğultuyu bir anlık kesmeyi başarabilseydim, o beyaz canavarın soğuk fısıltılarını 5 dakikalığına duymamayı başarabilseydim, sanki her şey yoluna girecek gibi geliyordu bana. GPS cihazı ana kampa dönüş yolunun 600 metre ileride olduğunu gösteriyordu ama bu soğukta, bu sık ağaçların ortasında yaşlanmadan o mesafeyi aşabileceğimizi zannetmiyordum. Biraz dinlenebilseydik, başarabilirdik belki. Şöyle karın üzerine birazcık, azıcık, 5 dakikacık uzanabilseydik. Hey! Yüzüme doluşan tipi ruhumu dondurmuştu ama bu kar fırtınasında uğultudan başka bir ses duymak beni tekrar gerçeğin kucağına itti. Dostum! Musa filmlerdeki gibi konuşmaya bayılan Antepli bir esmerdi. İngilizceyi sular seller gibi bildiği, saçına jöle sürdüğü ve Netflix'teki tüm dizileri izlediği için bunu hak ettiğini düşünüyordu. Neye veya kime özendiği çok önemli değildi şu an. Çünkü o güvenebileceğim birkaç kişiden biriydi.
Kuzen! Belki ona güvendiğim için kaybolmaktan veya donup ölmekten korkmuyordum. Sadece 15 metre ilerideydi ve bana umut veriyordu. Durdum. Durur durmaz omuzlarımdan aşağıya doğru bir huzur hücum etti. Dünyayı saran o parlak beyaz renk nasıl da davetkardı. Sakin olmamı, kendimi bırakmamı istiyordu. Ben de istiyordum. Bir tek Musa istemiyordu. Şuraya bak oğlum. Sana söylüyorum, şuraya bak. Eğer gözlerim beni yanıltmıyorsa orada bir ev var. Sen de görüyor musun? Gözlerim beni yanıltmıyorsa mı? Evet, Musa'nın gözleri ikimizi de yanıltmıyordu. Bir oturuşta 4 tane lahmacunu yedikten sonra her seferinde sırf bu lezzetten dolayı bu ülkeyi terk etmiyorum diyen Antepli'nin gösterdiği yerde gerçekten bir ev vardı. Halüsinasyon olma ihtimali olsa da, ayaklarım isyan etse de, omuzlarımdaki huzur hissi canımı yaksa da oraya doğru yürümeye başlamıştım. Musa yavaş olmamı, sakin olmamı falan söylüyordu ama umurumda değildi. Pes etmek üzereydim. Tipi gözlüklerimizi ve maskelerimizi karla kaplamıştı. Ne zaman kaybolduğumuzu, yoldan ne zaman çıktığımızı hatırlamıyorum. Hatırladığım en son şey 20 kişilik bir ekiple yola çıktığımız ve bir süre sonra iki başımıza kaldığımızdı. GPS cihazı haricinde hiçbir şeyimiz çalışmıyordu. Küçük bir tümseyi aşmadan önce tökezlemeyi umdum. Yemin ederim ki bunu çok istedim. Kendimi karların üzerine bırakmak, parlak ışığa teslim olmak istiyordum ve küçük bir tökezlemenin işe yarayacağını umdum. Bembeyaz bir boşluğun ortasına damlamış küçük bir mürekkep damlası gibi görünüyordu ahşap derme çatma ev. Hani Anadolu'nun her bir köşesinde olan, her tahtasında ev sahibinin alın terinin olduğu evlerden. Eski, köhne bir evdi ama yaşıyordu. Nefes alan bir ev görmek, kapısında kara lastikler görmek, doldurulmuş bir odun kovası görmek, tüm halüsinasyonların gerçek olabileceğine inandırdı beni. Bacası tütüyorsa içerisi sıcak demekti. Musa ardımdan yetişinceye kadar kapıyı çalmıştım bile. Dikkat etmemi söyleyen gereksiz telkinlerini kürklü kapşonumdan ve dalgalanan uğultulardan dolayı duymuyordum. Burası o salak dizilerdeki insanların birbirinden nefret ettiği kasabalardan biri değildi. Burası Anadolu'nun yardımsever insanlarının yaşadığı sıcacık bir evdi. İçeriye girmek ve bir an önce ısınmak istiyordum. Kapıyı bir kez daha çaldım. Hayır, hiçbir umutsuzluğum yoktu. O kapının açılacağına o kadar emindim ki eldivenlerimin içinde soğuktan tuz buz olan parmaklarımı bile hissetmeye başlamıştım.
Musa odun dolu kovaya çarptı ve tipinin uğultusunu bastıran ancak Türklerin anlayabileceği bir küfür savurdu. Hiçbir dile çevrilemeyecek bir küfür. Hiç köpek sesi duyulmuyordu. Tuhaftı elbette ama dizlerimden aşağısını hissetmediğim için ve ancak birkaç saniye daha ayakta kalacak enerjim kaldığı için hiç umursamadım. Burnuma duman kokusu geliyordu. Tek umursadığım şey buydu. Kapının açılma sesini duyunca aklımdaki tüm karmaşa uçup gitti. Kapıda yaşlı bir adam duruyordu. Yüzündeki şefkat, oğlum, sesindeki şefkat, tüm dünyayı esir almış kar tanelerinden bile saftı. Musa'nın soluk alışlarını duymaya başladım. Ya yeni gelebilmişti yanıma ya da uzun süredir nefes almıyordu. Ah oğlum, nihayet geldin, kurban olurum sana. Oracıkta yere yığılsam bile artık bir şey olmazdı. Biri kolumdan tutup içeriye sürüklerdi herhalde. Daha fazla gücüm kalmadı. Yüzüme vuran sıcaklık yaşlı adamın şefkatli sesine ait olmalıydı. Yoksa, "Amca, selamun aleyküm" dedi Antepli Musa. Aleyküm selam. Kusura bakma, biz iki dağcıyız ve yolumuzu kaybettik. Acaba... O nasıl söz oğul? Elbet, diye gülümsedi yaşlı adam. Sonra bana dönerek hayranlıkla ve özlemle baktı. Evet, yüzüme vuran sıcaklık yaşlı adamdan yayılıyordu. Biraz daha yaklaşabilsem iliklerim ısınacaktı. Allah razı ol diyecektim ki adam hızla geriye döndü. Nezahat, koş, Allah'a şükürler olsun. Oğlumuz geldi. Bulunduğumuz yerden adamın nereye baktığını göremiyorduk ama bir çocuk gibi sevinçli olduğunu ve kupkuru ellerini birbirine sürterken uzun süredir bu anı beklediği belliydi. Ne olduğunu ve ne yaşadığımızı anlamaya çalışmadım. Sadece zavallı adamın aklının biraz azalmış olabileceğini düşündüm. Bunun bir sakıncası yoktu elbette. Herkes aklını biraz kaybederdi. Belki de yanılıyordum. Bilmiyorum. Musa kolumdan tutarak botlarımı çıkartmam için bana destek oldu. Kesinlikle parmaklarım kırılıp dökülmek üzereydi. Gözlerim yaşarmış, sümüklerim maskemin içine birikmişti. Botlarımızı çıkarmamız, merdivenleri tırmanıp montlarımızdan ve maskelerimizden kurtulmamız, çıtır çıtır yanan sobanın yanına varmamız çok uzun sürdü. Elinin körü Nezahat, 10 yıldır beklediğimiz oğlumuz geldi. İşitmiyor musun? Hu, neredesin? Zaman biraz hızlı akmaya başladı sanki. Dışarıdaki tipinin sesini bastıran çıtırtılar bizi biraz büyülemiş olabilirdi. Ya da bizi büyüleyen yaşlı adamın hareketleriydi. O kadar içten bir samimiyetle yaklaşıyor, o kadar güzel konuşuyordu ki insanın aklını başından alıyordu.
Adam evde yalnızdı ve aklı pek yerinde değildi ama sobayı çok iyi harlamış, üzerine fokurdayan bakır bir güğüm koymuştu. Ne kadar kaşınırsa kaşınsın umursamadan ellerimizi sobaya yaklaştırdık. Bir süre sonra tüm vücudumuz tütüyordu. Nalet olsun başına. Tam Karadenizler gibi lanet okumuştu. Burası Karadeniz değildi ama bu şiveyle konuşması hiç tuhaf gelmiyordu kulağa. Ondaki tuhaflık sevecenliğinin abartılı olmasıydı. 1.70 boyunda, saçı sakalına girmiş, beyaz bir iç donla gezen kupkuru bir adam ne kadar naif olabilirdi ki? Nezahat! Tövbe tövbe! Sobanın altındaki bölmenin kapağını açtı ve içinden bir tepsi pişmiş patates çıkarttı. Herhalde bundan daha mutlu olduğum bir an daha yoktu ömrü hayatımda. Resul! Adam ismimi söyledi. Oğlum, sen geleceksin diye en sevdiğin şeyi hazırladım. Musa'ya döndüm ve onun benden daha fazla şaşırdığını, başını iki yana salladığını gördüm. Bu kafayı sıyırmış adamın ismimi nasıl bildiğini garipsiyordu. Oysa benim burnuma mis gibi patates kokusu doluyor, aklımın daha fazla şaşırmasına gerek olmadığını düşünüyordum. Buradaydım ve ısınıyordum. Patates işin ballı kaymağıydı. Musa sıcaktan uyuşmaya başlayan şaşkın gözleriyle, "Amca, Allah razı olsun patates için ama arkadaşımın ismini nereden biliyorsun?" diye sordu. Yaşlı adam kırılmış gibi yüzünü astı. Onun hayal dünyasını baltalamış gibiydik. Pişmanca yüzümü buruşturduğum sırada adamın şefkatli sesi bana gerçekten tanıdık gelmeye başladı. İnsan oğlunun adını bilmez mi? Ellerimin kaşıntısı tüm vücuduma yayılmaya başlamış, damarlarımda milyonlarca ateş karıncası dolaşmaya başlamıştı. Yanaklarımın kızardığını, sıcaktan mayıştığımı, uykudan dolayı gözlerimin kapanmaya başladığını hissediyordum. Uyumak istiyordum. Eğer biraz uyursam her şeyi kontrol edebilirdim. Göz kapaklarımı zorla açmaya çalışarak "Senin adın ne amca?" diye sordum. Gerçekten merak ediyor muydum bilmiyorum. Sanki ona ihanet ediyormuşum gibi, sanki onun tüm hayallerini yıkıyormuşum gibi dudaklarını büzdü. "Benim adım Rıza" dedi. "Annen de gelir şimdi." Rıza gerçekten babamın adıydı. Ve babam ben bir kusur işlediğimde böyle bakardı. Kanım çekiliyor, uykuya ihtiyaç duyuyordum.
Annem de burada mı? Babam yeni aklına geliyormuş gibi alt dudağını ısırdı. Gözlerini nasıl böyle bir hata yapabildiğine kızarak kapattı ve ellerini ovuşturmayı sürdürürken, "Oğlum, Resulüm, o seni ancak 6 kış bekleyebildi," diyebildi. Öldü mü? Babam ağlamaklı bir sesle, "Keşke seni kurtardığımızı görebilseydi oğlum," dedi ve tıpkı babam gibi yutkundu. Tıraş olduğunda durmadan kanattığı sol yanağı seyirdi. Galiba nefes almayı bırakmıştım. 10 kış evvel sen bu dağda kaybolduğunda bu eve taşındık ve her kış senin gelip bizi bulmanı bekledik. Gözlerimi kapattım. Aradığım fırsat buydu. Annemin ölümü canımı sıkmıştı ama ancak iyi bir uykunun ardından onun yasını tutabilecektim. Yüzünü hatırlamaya çalışarak uyumak istiyordum. O 6 kış evvel Hakk'a yürüdü. Dayanamadı oğlum. En azından babam hayattaydı ve beni kurtarmıştı. Yüzüme sobanın ısısı öylesine güzel çarpıyordu ki bu güvenli evde huzurla uyuyabilirdim. Hey! Gözlerimi açtığımda hiç kimseyi görmedim. Ama hava çok soğuktu. Tekrar gözlerimi kapattım. Nezahat, bak oğlun geldi, koş. Babama birkaç sorum olacaktı. O yüzden gözlerimi tekrar açmak zorundaydım. En azından sobaya birkaç odun daha atması gerekiyordu. Ağaçların kar yüklü dallarını gördüm. Ne olduğunu anlamaya çalışarak zorla başımı kaldırdım. İleriye tipinin savurduğu kar tanelerinin arasından 15 metre ötedeki Musa'ya baktım. O da yatıyordu ve gözleri kapalıydı. Onu da babası kurtarmış olmalıydı. Gözlerimi kapattım. Son. Altı Kış. Yazan ve okuyan Erol Çelik.